Arkadaşlar şöyle bir açayım şöyle. Allah seni ben. Oğlum başlatın ya bir şey. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Bölüm kaçtı bu? 2 mi bilmem, bakacağız. Hatta sizlerle beraber bakmayalım bak.
Bakacağız arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bugün yanımda Yiğit var arkadaşlar. Ya da arkadaşlar bu Brawl Stars'ı video olarak, ay bölüm olarak saymayalım. Yiğit bana cezalar verecek. Yiğit cezanı ver. Kendin de maç atıp kendini hemen öldürüp benden kupa da harcayabilirsin. O da cezası yani. Ne istiyorsun benden? Ama bunları açtırma bak. Bunları açtırma.
Neden?
Bunlar video konusu. Al kendini oyna, yenil. Git yenil. Bari arkadaşlar şundan yenilsin de belki kupa, burada kupa gitmiyor. Al oyna. Ya senin ben arkadaşlar şaka sen oynuyor ya. Arkadaşlar şimdi yenilse bile bir şey olmayacak. Ha ha.
Hadi bir şey ya.
<laughs>
Hadi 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 hadi.
Aksesuara bas, ultin de olsun.
Hadi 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 hadi.
Oğlum aksesuara bassana. Ya senin ben yapacağın. Bak burada aksesuar var. Evet saldır şimdi. Kullandın, daha kullanma sakın. Yürüsene oğlum adamlara. Bak hayır, ona basma, ona basma. Şu an basılı. Vur ultini, şu ultiyi vur. Aferin, vur ona, vur ona. Ya senin ben oynayacağın <laughs> Yiğit ya. Arkadaşlar. Saldır. Evet arkadaşlar şu an Yiğit'in oynayışını izliyoruz. Arkadaşlar bu arada bu oyun bölüm olarak sayılmayacak. Yiğit'ten Brawl Stars oynadık.
Ne?
Evet alkış, çok iyi oynuyoruz. Gerçekten arkadaşları bile yani bir şey yapamıyor.
<laughs>
Gerçekten çok iyi arkadaşlar.
Ne yapayım?
Mük yani ya. Mük oynuyorlar arkadaşlar. Bir alkış yani gerçekten. Yani o kadar iyi oynayamıyorlar ki.
Saklandım.
Sanki dünyada ilk. Oğlum saldırsana, ultiye vur. Hadi ultin dolmuş, saldır saldır. Aferin be. Sonunda aldın adamı. Aferin. Adam aldın. <laughs> Yendiler adamı. Ver. Arkadaşlar şimdi de benim oynayışım izleyin. Şimdi benim oynayışım. Bu arada arkadaşlar yenilme kazanma alakası yok. Sadece oynayışına bakıyoruz. Ondan dolayı zaten buna girdim. Yiğit'in oynayışı bu kadar. Bakalım benim oynayışım bu kadar. Bak aksesuara direkt basıyorsun, tamam mı? Arkadaşlar bakın şimdi.
Saldırıyorsun böyle. Böyle alıyorsun adamı. Böyle bu boyu haydi alamadık. Olur öyle şeyler. Olur öyle şeyler. Hayda aksesuarı da boşuna bastık. İyi yaptık. Bo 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 bo. İşte böyle alınır bo. Yes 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 yes. Hadi bakayım arkadaşlar. Gördün mü? Arkadaşlar Yiğit bir leş aldı, ben 2 leş aldım. Lütfen ayrımcılık yapmayalım. Evet. Baloncuk abi. Burada arkadaşlar yarışma yapıyoruz. Bu. Uy, oynayışa bak. İki combo, hadi bakayım. Sen böyle oynayabiliyor musun Yiğit?
Oynasam oynayacağım.
He, oynarsın oynarsın. Tamam arkadaşlar karar verecek. Arkadaşlar siz karar verin bu duruma. Kim daha iyi oynuyor? Biz vermeyeceğiz bak. Biz karar vermiyoruz kim daha iyi oynuyor diye. Bak ben bir de kazandım arkadaşlar. O da var. Ama biz ne dedik? Kazanmayı yenilmeyi saymıyoruz dedik. Doğru dedik. E benim ödülüm geldi mi? Geldi. Aynen burayı kazandık. Arkadaşlar bu arada bunları kastırıp önceki sezona geçeceğiz, alacağız. O video ayrı. Daha zaten sezon sonuna çok var. Onlar yani biraz daha böyle ilerlerdeki bölümler. Hatta ilerlerdeki değil, birazcık daha iler yani. Şimdi Yiğit'in oynayışını izliyoruz. Evet buyurun Yiğit'im. Hadi bakalım. Arkadaşlar yumruk yap oğlum. Elini neden ısırıyorsun? Bırak elini. Hadi bakalım göreceğiz seni. Hadi oğlum.
Sen de saldır, sen de saldır.
Yiğit vardı. Yiğit. Arkadaşlar vardı. Yiğit kardeşim, onu da söyleyeyim. Oğlum saldırsana adamları.
Bu mu?
Ya aksesuara bas. Ya senin ben oynayacağım. Dur şimdi adamların yanına git, ultiye bas. Ha. Öldür onu. Aferin. Yavaş yavaş öğretiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Yiğit'e Brawl Stars öğretiyoruz. Bu. Konumuz bu olsun aynen. Yiğit'e Brawl Stars öğretiyoruz. Yarış falan yok arkadaşlar. Sadece bu maçlık oynayışımı gördünüz.
Ay!
Yani hangisi onu yorumlara siz karar verin.
Aha!
Hiç sessiz ol. Ona siz karar verin arkadaşlar. Şimdi bakalım Yiğit'i öğretebilecek miyiz? Yiğit, aksesuarı var. Senin ben oynayacağım oyunun. Arkadaşlar göstereyim oynayışına. Tamam oynayışına şey yapmıyoruz. Tamam yapmayacağım.
Saklayacağım.
Oğlum aksesuara bas, saldır hayda. Yenildin oğlum. Senin ben oynayacağım.
Arkadaşlar bir tane daha maç oynatacağım, sonra bitireceğim videoyu. Eğer dakikası bir şey yaparsa. Haydi haydi haydi. Haydi öğreteceğiz sana. Bugün tabi öğretemeyiz. Birazcık daha ilerlerdeki bölümü bir daha çekerim değil mi o?
Böyle. Sonra gidelim.
Öğretirim gene ona. Haydi haydi.
Başım.
Tamam haydi oyna sen haydi. Aksesuara bas, düzgünce oyna <laughs> ya. Arkadaşlar gözünü seveyim ya. Saldır saldır saldır. Ha. Aferin sana, saldır. Abi senin ben.
Ateş etmesi. Dur. Dur yenileceğim. Bayağı. Başka bir şey yapacağım.
Arkadaşlar benim aklıma bir şey geldi. Ben şimdi videoyu durdurayım. İyi, bu maç bitsin. Aklıma çok güzel bir şey geldi. Söyleyeceğim onu.
Evet, ben yapıyorum.
Evet arkadaşlar başlattım. Şimdi karakter seçecek. Harita seçecek. Kendisi oynayacak. Bu arada arkadaşlar ilerlerdeki bölümde arkadaşlar ilerlerdeki bölümde arkadaşlar şey çekebilirim. Yiğit'ten bir daha bölüm, bir daha video çekip kendi karakterini seçip ya da arkadaşlar onu da ilerlerdeki bölümde yapalım.
Hangisini alayım? Yok.
Yiğit'ten bırak. İlerlerdeki videoda karakteri seçeceğim, haritayı seçeceğim.
Siyah alacağım.
Bir maç açtı.
Ben siyahı alacağım.
Bir sus. İlerlerdeki videoda Yiğit bir tane daha video çekeceğiz. O videoda da Yiğit ne yapacağım biliyor musun?
Yok.
Harita seçeceğim. Harita seçip arkadaşlar siz de dinleyin. Harita seçip hem de karakter seçip kendin oynayacak. Sonra bana bir tane karakter seçeceğim, bir daha harita seçeceğim. Ben almaya çalışacağım. Arkadaşlar şimdi de bana ceza olmuş olacak öylelikle. Çünkü arkadaşlar Yiğit karakterleri ne bilsin. Şimdi gider bu en kötü karakteri gider de seçer, benim iyi oynayamadığım karakteri seçer. Gider bir de çift hesaplaşmayı açar. Gider bir de elmas kapmacayı açar. Elmas kapmacayı ben hiç sevmiyorum arkadaşlar. Onu sakın açma, tamam mı Yiğit?
Hayır.
Yoksa yenilirim. Neyse arkadaşlar şimdi kapatayım ben. Hala oluyor mu? Neyse olmuyor. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz, bay bay. Abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Kim yeniymiş, kim iyi oynuyormuş.
Ben de söylüyorum, bildirimleri basmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.